Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
İnsan oraya bakalım. Olta atacağımız yere.
Feeling like the light has just come.
Evet, süper bir yer.
Never stop the way.
Tam şamandıralık.
Yeah. Birds chirping and I
Söğütlerin arasında güzel bir yer bulduk.
grass green and so alive.
Ben de ineyim yavaş yavaş.
Life is happy, but it's insane.
Oltalarımı atayım.
We must merely make a start.
Evet, buradaki balık türlerini şöyle sıralayayım size. Geçen sene ilkbaharda görüntülemiştim.
I'm coming
Burada şiraz var. İri şirazlar var.
never be alone.
Bak bak nasıl tutuştu gene ateş.
The beauty of the world, Savannah.
İri kefaller var. Tatlı su kefali.
Take
Ya 3 kilo falan boyları. 3-4 kilo. Ama şirazın da yani 3-4 kilosu yok yani doğru düz her yerde. Sazanlar var. Yani benim görebildiğim 3-4 kiloluk sazanlar gördüm. Daha büyük sazan var mı bilmiyorum. Ama böyle sote bir yer olduğu için buraya da gecelere falan ağ atıyor olabilirler.
Lions
Çünkü ağ ipleriyle falan da karşılaştık burada.
the birds have just begun.
Nasıl yanıyor bak.
We will always take a stand for the
Evet, bir de buraya İsrail sazanı bulaşmıştı değil mi?
land. Let's go we were young.
Ben gördüm, ben yakaladım 2-3 tane.
For the animals we
Neyse ben de olta atmaya başlayayım.
Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
Dur.
Savannah,
Video çekiyorum ama. Evet Yusuf.
let's all take a whirl.
Büyük mü? Şu tarafa geç.
Var geçiyorsun ama
Kalamayı iyi cozurdatıyor.
Savannah, I'm coming home.
Göremiyorum.
Şeyine bak. Süzgecine bak.
Çok da fazla kanatma o zaman.
O zaman şu tarafa doğru, şu tarafa doğru çek.
Şey kesebilir her an.
Gelmiyor ki. Balık hiç gelmiyor.
Burada gelmiş zaten. Daha ne kadar gelecek? Daha fazla asılma bence.
Ben kalamayı tutamıyorum.
Yusuf tamam tutma. Elinle sakın tutma.
Sen geri çık, geri çık.
Elinle sakın tutma. Görüyorum ben 8-10 kilo var.
Yusuf, bu tarafa doğru gel. Ota sokma, orası ot, orası ot.
Heh.
Bu tarafa doğru çek.
Şöyle 3 kilo kadar bir şey.
Ne 3 lan, daha büyük ben gördüm.
Ya bence fark etmiyor.
Yor biraz.
Hareket edemez.
Şurada balık kuyruğunu sallıyor.
Gördüm. Gördüm de.
Geliyor bak kuyruğun orada.
Gel, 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 gel. Yanaştır, yanaştır. Hadi az kaldı.
Sen indirsene onu suyun içine.
Oğlum ot, ot.
İndirsen indirsen.
İndi, indi.
İndir biraz daha suyun içine. Oğlum benim kepçeyi getirecektik ya. Burada bu kepçe işi yapmaz.
Ayağım suya girdi.
O değil şimdi koparacak.
O tarafa sokma.
Koparmaz. Yok yok orası açık ben görüyorum. Onun altında ot yok. Sen sırf yüzgecini taktırmamaya çalış. 8 kilo var bu balık. 7 kilo ya da.
Heh, gel, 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 gel.
Kaldırıyorum hadi.
Kaldır, kaldır.
Kaldırma sen fazla. Çok az bir şey. Üst yüzgecinde Yusuf.
Döndür, kafayı bu tarafa çevir.
Üst yüzgecinde Yusuf.
Gelmiyor ki şerefsizim var ya.
Tamam üst yüzgecinden kurtuldu.
Bu koparacak şimdi. Basıyor, ne biçim basıyor.
Koparmaz.
Oğlum sakın salma o tarafa.
Felaket basıyor abi, ben sanmıyorum.
Kopmaz o, sıkıntı yok.
Üst yüzgecini kesebilir işte.
He, sadece o şekilde kopar.
Onun için çok da asılma. Kalamayı da elinle tutma sakın.
Döndür.
Dönmüyor, dönmüyor. Biraz asılayım mı?
Dönmüyormuştur. Biraz yok yok çok asılma sen. Sen o kuyruğunu sallaya sallıyor şimdi kesilecek, yorulacak iyice. Şimdi sürekli şey yapıyor. Kuyruğunu sallıyor ya.
Kamışa baksana.
Şimdi sürekli kuyruğunu sallıyor ya.
Gelmiyor muyuz?
Biraz asılsam çıkacak.
Tamam asıl biraz.
Kuyruğunu sallıyor mu? He?
Yok.
Kafasını yukarıya dur.
O zaman orada bir ot tilki kuyruğu vardı, ona taktı herhalde. Götür hatta sola doğru çek şimdi. Sola doğru çek gitsin, orada alalım kepçeyi.
Orada da ot var. Ha, bir seferde çek.
Tamam geliyor. Geliyor.
Sen çek.
Geliyor. Sen soksana suya.
Gel, gelmiyor. Ya oğlum.
Sen sok, üstüne geldiği zaman kaldırıvereceksin.
Tamam da.
Kamış ulu oldu yemin ederim ya.
Ya bir şey olmaz sen.
Yaklaşamıyor.
Patlayacak.
Biraz daha uzun bırak Yusuf.
Ya telefona bak.
Ha? Çek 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 gel. Gel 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 gel.
Şimdi alacaksın işte.
Gel lan gel. Kafayı çevir. Tamam. Tamam. Çekil.
Oğlum var ya 8 ya da 9 kilo balık.
İşini yap.
Başarılı. Mısırlar falan hep döküldü ama arkadaşlar.
Çıkar. Oltayı yere bırak. Oltanı yere bırak.
Olta yere bak hemen çök.
Oltanı yere bırak. Bırak.
Dur dur zaten kırıldı mı oldu?
Hayır kırılmadı.
Lan yok, oltanı yere bırak.
Sen çök yere. Çok kısa bırakmışsın. Açmadın o. Aç telini.
Kalamaya bak, kalamanın ağırlığını.
Aç telini.
Şşş.
Görüyor musun?
Aç telini.
Balığı nereden tutmuşsun biliyor musun?
Nerede?
Bak bir gel.
Elleme be.
Ağzından tutmamış balığı.
Dur burnuna alnına sokmuş. Dur çek bakayım bir.
Tamamen şansa bir balık.
Oğlum sen
<laughs>
Allah Allah.
alnına nasıl sapladın lan bunu?
Dedim ya oynuyordu diye.
İki burnunun arasına sokmuşsun.
Bu balık.
Şuna
Çıkmıyor da la.
Aa!
İşte Saseme Chino F714'ün mucizeleri.
Al şuraya kucağına al. Şunu bırak diyoruz ya.
Bakacağız.
Evet. Güzel bir balık.
Çök oraya çök. Çök yere. Yere çök. Heh.
Bir tartalım ya.
Çök. Tartırız ya. Yusuf. Uzat bakalım. Sen de ışık tutsana Baki.
Tutuyorum.
Şu sağıma gel.
Oltaya basıyorsun yalnız sen.
Şuradan vur. Ben görüyorum. Yusuf. <laughs> Gözünü açamıyorsun lan ışıktan.
Sanki Hollywood'da kırmızı halıda yürüyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi.
Kuyruğunu bu tarafa çevirsene biraz.
Hadi balık gelmişken oyalan şey yapmayalım. Şşş.
Dur şu balığı bir görüntüleyeyim. Bence 8.
Bence 6.
Bence 6. 6'dan hemfikiriz.
Ama çok büyük görünüyor ya. Kafa kocaman.
Hadi tartalım.
Koy şeyin içine.
Şşş.
Kepçeye koy.
Kepçenin içine koy, kepçenin içine, kepçenin içine koy.
Kepçenin içine koy.
Aa, güzel balık.
Kepçe kadar oğlum boyu.
Dur. Dur.
Oğlum 10 da gelebilir lan bu. Bu tarafa çevir belki. Kaç geldi lan?
5,5.
400 gram da kepçede.
Aynen 5 kilo.
5 kilo.
Bilemediniz.
Oğlum nasıl 5 kilo? Senin kepçen bence hatalı.
Hayır.
Sende var mı şey?
Oğlum balığın görünümü 8 kilo gibi lan.
Yok lan belli. 8 kilo olur mu ya?
Nasıl belli ya?
Ben tahmin etmiyorum.
Oğlum kafaya bak ya.
Geçenkinden bir yarım kilo fazla.
Savannah, the beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.